Merhaba arkadaşlar. Benim çok uykum var. Geldi. Suyumu içip hemen yatayım. Artık üst kata çıkayım. Kızım hadi uyu. Tamam anne, suyumu içtim, uyumaya gidiyorum. Arkadaşlar size de iyi geceler. Sizin de çok uykunuz gelmedi mi? Rüyamda ne biçim maceralar göreceğim. Şimdi. Aa, senin adın ne? Aa, adı Boğara'mış. Boğara mı senin adın? Aa, galiba ot yemeyi seviyor bu uzun dinozor. Bunu evet diye kabul ediyorum. Al sana ot. Ay çok güzel. Bizi evimize götürebilir misin? Aa, kayabilir miyim sırtından? <laughs> Çok eğlenceli. Ben de kaymak istiyorum. Kaydırak gibi. <laughs> Ha? Sen neden korktun? Bu da ne? Bu T-Rex, kaçalım. Belki T-Rex bize yardımcı olabilir ama. Abla iyi misin? İyiyim kardeşim ama T-Rex bana çok kızdı. Aa, onu yiyeceğim. Seni koruyacağız. Onu yeme. Aa, korktum. Onu kaçırmayı başardık kardeşim. Evet abla. Aa, senin adın ne? Bunu Cico diye kabul ediyor. Cico. Ben de Cico ismini hiç aldırmadı. Ciso? Ya abla bırak C ile başlayan isimleri. Tamam tamam. Keşke uçan bir dinozor gelse de onun üstüne binip uçsak. Uçan dinozor. Hadi gel gel gel. Ben atlıyorum. Aa. Wii. Wii. Bizi uçur.
Uçuyoruz, konuyoruz. Teşekkürler uçan dinozor. Sonra yine görüşürüz. Şimdi sana binelim uzun dinozor. O hızlı koşan dinozorlardan değil mi abla? Hadi ona binelim. Sen çok mu hızlı koşuyorsun? Sana flash diyeceğim. Aa, akşam oldu. Hava karardı. Hadi binelim. Hadi sana bineyim. Gidelim. Uçalım. Sen uçamazsın değil mi? O zaman hızlı koşalım. Geri dönüyoruz. Teşekkürler bize bu küçük geziyi yaptırdığın için. Aa, sen inerken düştü. Ya, orada değişik bir dinozor var. Ah, merhaba. Senin türün ne? Bak mı senin türün? <laughs> Çok komikti değil mi kardeşim? Evet abla. Seni sevdi. Hadi sen o uzun dinozora bin, ben bu uzun dinozora bineyim. Binebilir miyim? Yuhuu. Bindim. Bindim. <laughs> Hadi gidelim. Siz hızlı koşamıyor musunuz? Aa, T-Rex geliyor. Git. Git, bunlar bizim dinozorlarımız. Aa, benimki dönüyor. Düşeceğim. Ah. Aa, al sana. Onu yemezsin T-Rex. <laughs> İnanamıyorum. Bu dinozorlarla beraber bildiğin T-Rex yani. Çok hızlı. Aa, bu çok hızlı. Bize kaçalım. Aa, benimki devrildi. Aa, dinozoru. O benim.
Kardeşim bak, senin dinozorun T-Rex'i korkuttu. Aferin. Sen yoksa benim üzerimdeki dinozorun kızı mısın? Bunu evet kabul ediyorum. Wow, bu uzun pençe. Aa, bu uzun pençe. Aa, uzun pençe üzerine binilmesinden hoşlanmıyor. Vi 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 vi. <laughs> Uzun pençe çok zıp zıp. Uzun pençe de gitti. Kardeşim ne yapalım? Ben bilmiyorum ablacığım. Sabah oldu kardeşim, artık eve gitmeliyiz. Ama evin zamanını bilmiyoruz. 2300 mü? 400 bin mi? Ya bunlar sayılar söylüyorlar. Benimkisi 2020 diyor. Hadi gel kardeşim gidelim. Tamam abla. Görüşürüz dinozorlar. <sighs> Sonunda eve gidiyoruz. Bu sefer yine düğmeye ben basacağım. Tamam abla ya. Benim güzel ailem, biliyor musunuz rüyamda ne gördüm? Kızım ne gördün söyle. Bak anne, şimdi ben bir zaman makinesi bulmuştum kardeşimle. İşte zaman makinesi ne bindik kardeşimle. Kardeşim düğmeye bastı. Dinozor devrine gittik. T-Rex'i kaçırdık.
Ya öyle mi evladım?
Evet dede, evet. Hatta senin gençliğine gidecektik az kalsın.
Oh, o gençlik ne güzeldi ya. Gideydiniz de beni bir görseydiniz var ya, ne kadar hızlı koşardım ben o zamanlar.
Dede, çocukluğun değil. Nenemle evlendiğin yıl.
Ah neyse, siz devam edin çocuklar, galiba ben kafayı karıştırdım.
<laughs> Dede çok komiksin.
Abla, peki abla, peki ben de rüyanda var mıydım? Az önce dedim ya kardeşim düğmeye bastın diye.
Yavrularım, peki neler gördünüz anlatın bakalım bize rüyanızda.
İşte biz bir zaman makinesi bulmuştuk. Sonra da bir dinozor diyarına gittik. İşte dinozorlar vardı. T-Rex'le bile karşılaştık. Ama kardeşimin dinozoru çok cesurdu. T-Rex'i korkutup kaçırdı.
Vay canına.
Ve biz de ve ondan sonra benim dinozorum bizim yılımızın 2020 olduğunu söyledi ve zaman makinesine yazdık onu ve buraya geldik.
Oh, harika bir rüyaymış torunum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.